Onuncu ayın onuncu günü Saat on buçukta yanmış mumu Otuz beş yıl olmuş ihtiyar bir çocuktur Güzel ruhum Okulu asıp oyunak kaçar bıraksam hala Ama çok düştü incindi yoruldu dinlenmeli Kalbim doğrusu Sen doğum günü hediyem misin? Dilim ki hoş geldin Peki beni çok sevecek misin? Yoksa sen de her düş gibi çabucak kırılıp dökülür müsün gözlerimden? Gel tanışalım önce, ben kısaca fede. Ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de. Gel tanışalım önce. Ben kısaca fede. Ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de. Ah ne az duydum. Ne kadar az söyledim. İşte bu yüzden hiç durmadan seni seviyorum de Şair çok iyimsermiş yolun yarısına mı geldik E radyasyon neslindeyim biraz erken tükendim Hepimiz gibi Bir yer bul otur önce ama yaralarıma dikkat et Gülüşlerim vardır elbet Önce gözyaşlarımı silmen gerekecek Budur zordu sevmek Gel tanışalım, tanışalım önce Ben kısaca fede Ama sen bana uzun uzun Seni seviyorum de Gel tanışalım önce. Ben kısaca fede, ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de. Ah ne az duydum. ne kadar az söyledin. İşte bu yüzden hiç durmadan seni seviyorum de. Gel tanışalım önce ben kısaca fede. Ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de. Ama sen bana uzun uzun seni seviyorum de. İşte bu yüzden hiç durmadan seni seviyorum de.